Kendimi bu zamana göre düşünürsek gençlere göre 25 yaşlarında hissediyorum olgun biri olarak, düşünce olarak kendimi gençlikten, çocukluktan biraz daha olgunlaşmış olarak hissediyorum.
Olgunlaşıyorum abi. Bilgeleşiyorum. Tıpkı şarap gibi. Zaman geçtikçe daha kıymetli oluyor.
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
A few moments later.
Öyle yani.
35.
Sen 28 yaşında değil misin lan? Biz seni 28 biliyoruz ya.
Lan ben de kendimi 28 sanıyorum.
39 yaşında mısın sen?
Öyleymiş abi.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya. Yaşarken anlamadın mı sen ne kadar yaşadığını ya?
Kaç yaşındasınız?
46.
Kendinizi kaç yaşında hissediyorsunuz?
Şu an 17 yaşındayım. Yani tam yaşıma göre uygun olduğunu düşünüyorum. Öyle hissediyorum.
Ben de 17'yim de ben şu an içinde bir 25 düşünüyorum ya. Biraz olgun düşünüyorum ben.
Kendimi normal yaşımda hissediyorum.
Peki kaç yaşındasınız?
48.
Kendimi 30 yaşında hissediyorum.
Neden peki?
Bilmem, hayat şartlarından olabilir bence.
10.
Neden 10 peki?
Büyüyemedim. 10 yaşında kaldım çünkü.
Kendimi kaç yaşında hissediyorum? Kendimi kaç gösteriyorum? Önce o var. <laughs> Sizce kaç gösteriyorum?
Yani 22-23.
İşte kendimi o öyle hissediyorum ama ben ondan 10 yaş daha büyüğüm.